Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Betül. Bugün sizlerle market alışverişimi paylaşacağım. Gimsa Market'ten yaptığımız alışveriş yaklaşık 3500 lira ve daha sonrasında Migros'tan yaptığımız alışverişte yaklaşık 500 TL tuttu. Toplamda 4000 TL'lik bir alışverişi sizinle beraber şimdi açacağız. Öncelikle tuzlu yumurta aldık. Daha sonra sebze alışveriş olarak biraz havuç. Şöyle bir adet lahana. Patates. Çokça aldım. Çok sık gitmediğimiz için. Ve de soğan. Bu alışverişimiz yaklaşık 2-3 hafta bizi idare edecek şekilde. Daha sonra yine Gimsa Market'ten bir adet şöyle brokoli. Biraz mantar aldım. Mantar çok severim. Salatalık. Bol bol sebze aldım. Biraz muz. Buraya kuru kayısı karışmış. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine ekmeklerimiz. Ben ekmekleri dilimliyorum, buzluğa atıyorum. Yiyeceğimiz zaman ısıtıyoruz airfryer'da. Gayet taze, yenilir oluyor. Yufka aldım. El açması yufka, tadı çok lezzetli oluyor. Gimsa'da, City Gross'ta falan bulunuyor. Genellikle oralardan alıyoruz. Tadı çok lezzetli. Böreklerde çok iyi oluyor. Ben genelde tava böreği ya da patatesli peynirli börek yapıp buzluğa atmayı daha uygun buluyorum. Yani misafir geleceği zaman pişiriyorum. Hem güzel oluyor hem de lezzetli. Yine biraz da çavdar ekmeği aldım. Bunlar hafta içi misafirlerimiz geleceği için bir tık fazla almış olduk.
Yine devam ediyorum. Şöyle bir meyveli soda. Beypazarı'nın elmalı. Bir tane süt. Sütü genellikle kahve tüketiyoruz ya da tatlı pasta yaptığımız zaman. Bir tane Murat Bey bulgur. Dediğim gibi misafirimiz geleceği için biraz kahvaltılık ağırlıklı. Bir tane şöyle sosis. Bir de şöyle salam ve tahin aldık. Bu markayı daha önce denemedik. İlk defa deneyeceğiz. Bakalım beğenirsek belirtirim. Bir tane böyle maden suyu sade Beypazarı. Size böyle göstermek istiyorum ama doğru açıyı henüz bulamadım. Poşetlerin sesi nasıl geliyor bilmiyorum. Umarım sizi çok rahatsız etmiyordur. Video çekmeye devam ettikçe bunları öğrenebileceğimi, düzeltebileceğimi düşünüyorum. Biraz kapya biber aldık. Kapya biberi eşim çok seviyor, özellikle kahvaltıda. Şöyle iki tane nane. Naneyi de ben çok severim. Yeşillik vazgeçilmezim. Arkadaşlar bir adet böyle kıvırcık maydanoz aldık. Bol bol sebze ağırlıklı bir alışveriş. Açıyı tam ayarlayamadım. Nasıl duracağımı bilmiyorum. Siz yorumlarda belirtirseniz ben ona göre düzeltmeye çalışırım. Böyle roka aldım. Rokayı genelde ben tüketiyorum limonla beraber. Güzel oluyor. Ve malum kış mevsimi olduğu için diğer domatesler pek lezzetli olmuyor. En lezzetli olarak çeri domates. Biraz da bundan aldım. Yine kahvaltıda yemelik. Zaten yemeklerimizi yazın annelerimizin yaptığı konservelerden kullanıyorum. Kış domatesinden yemeklere katmıyorum. Daha sonra arkadaşlar içecek olarak bir tane mangolu Ice tea. Bir tane kola. Bir tane de şöyle Uludağ limonata aldık. Ben çok fazla şekerli şeyleri içemiyorum. Yine de dolapta bulunsun diye, hem misafirimiz geleceği için dolapta bulunsun istedik. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Poşetler biraz karışmış. O yüzden bir ondan bir ondan gibi oldu. Bir dahakine daha düzenli çekmeye çalışırım. Karnabahar indirimdeydi. Şöyle iki tane aldım ben de. Patatesle pişirmeyi çok seviyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurtla güzel oluyor. Yine bir tane daha böyle kocaman bir kıvırcık var. Daha sonra bir abur cubur paketi. Şöyle bir şey var. Onu diğer poşette bahsedeceğim. Evet, göstereyim. Biraz ceviz içi aldık. Normalde geçenlerde biz kabuklu ceviz almıştık. Ama pek beğenemedik. İçleri boş çıktı çoğunun. O yüzden bir de böyle deneyelim dedik. Daha sonra yeşil çay, sade yeşil çay. Bir çikolatalı sos aldım. Bunu bilirsiniz belki ağlayan pasta yapmak için kullanacağım. Bir tane puding evde bulunsun diye. Yine bir tane daha puding. Daha sonra poşetimi görmek istiyor musunuz? Bilmiyorum. Şöyle ayarıyla çok oynamadan. Bir tane böyle tuzlu çekirdek aldık. Yine dediğim gibi çoğunluk misafir geleceği için fazla fazla aldık. Ve pasta, börek vesaire yaparız diye de bir tık fazla şeyler aldık. Eşim bir tane enerji içeceği almış. Böyle kaprisanlar, meyveli sütler falan aldık. Misafirimiz eşimin ablası. Çocuklarıyla birlikte gelecekler. Dolapta bulunsun istedim. Bir kızı bir oğlu var. Şöyle çikolatalı süt. Daha sonra Danone bir tane şöyle.
Yine bir tane süt. Böyle iki tane kek almışız. Bir tane çikolata var burada. Devam ediyorum. Biraz daha var. Yine böyle Kimsa'dan aldıklarımıza devam ediyorum. Bir kısmını orada bulamadığımız için Migros'tan aldık. Yine Migros'a girmişken de canımızın istediği şeylerden birkaç parça almış bulunduk. Şunları bir alalım. Bir tane pide dili aldım. Bununla pasta yapacağım. Hem hafif oluyor. Sütlü tatlıları daha çok tercih ediyorum ben. Hem de misafir için gayet risksiz bir tatlı. Sonra şöyle üçlü labne aldık. Şöyle bir adet krem şanti. Yine çok tercih etmesem de kahvaltıda alternatif olsun diye böyle dilimlenmiş sucuklardan aldık. En azından tostların içine koyarız diye düşünerek aldım. Bulunsun, evde bulunsun istedim. Yine buraya bir çikolata karışmış. Böyle bir kaşar peynir. Sanırım 1 kilo. Bir tane süzme peynir. Şöyle bir kakaolu fındık kreması. Ve bir tane de yine sütümüz var. Sütler açılmadığı sürece bozulmadığı için fazladan fazladan alıp bulundurmayı tercih ediyorum. Hiç olmamasındansa yaşadığımız yerde yakında market olmadığı için, yani her aradığımızı bulamadığımız için fazladan fazladan alıyorum. Bozulmayacak şekilde dolapta bulunduruyorum. Yine devam edelim. Bir poşetimiz daha var. Bunlar bir tık daha ağır. Bir tane böyle Osmancık pirinç aldım. 4 kilo aldım. Sürekli sürekli pirinç almamak için açıkçası. Böyle aldım.
Daha sonra böyle tavuk aldık. Bu tavukları yiyeceğimiz kadar, yani bir yemeklik bir yemeklik şeklinde ayırıyorum. Öyle donduruyorum. Hem çözülmesi kolay oluyor yemek yapacağım zaman, hem de sırf bir tanesini kullanacağım diye tamamını çözdürmemiş oluyorum. Öyle muhafaza ediyorum. Burada da tavuklarımız var. Evet. Gimsa'dan aldıklarımız bunlar. Fişim şurada kaldı. Bir bakacağım. Toplamda 3678 TL tutmuş gösterdiğim ürünler. Bunun haricinde herhangi bir ürün almadık. Burası böyle. Şimdi bir de Migros'tan aldığımız ürünleri göstereceğim. Orası da toplam 496 TL tutmuş. Şimdi birlikte dilerseniz onlara da bakalım. Aslında Migros'a gitmemizin amacı yeğenimizin doğum günü olduğu için ona bir pasta yapmak istiyorum. Pasta malzemesi aradık. Tam istediğim şeyleri bulamadım. Aklımda bir pasta fikri var. O yüzden Migros'a da uğradık. Uğramışken yine canımızın istediği şeylerden de almış bulunduk. Şöyle bir poşet. Donmuş mısır aldım. Salatalarda güzel oluyor. Bir tane böyle bir katmer aldık. Bu da yine donmuş katmer. Çıkartıp tavada ya da fırında pişirip tüketilebiliyor. Bir kere denemiştik, çok beğendik. Görmüşken yine alalım dedik. Sonra bir tane böyle tahin helvası. Bir tane böyle çizi. Bunu eşim almış. Ramazan şerbeti çıkmış. Ondan da bir tane aldık hemen. Hem tadına bakmış oluruz. Ve pastanın malzemeleri olarak iki tane şeker hamuru aldım. Bunlarla papatya yapmayı düşünüyorum. Beyaz yaprakları sarı ortası olacak şekilde. Başarabilir miyim bilmiyorum. Yapısı oldukça sert. Yani arkasını okuduğum zaman biraz yoğurduğunda yumuşuyormuş. Bakalım. Daha önce denemedim. Deneyeceğim. Bununla ilgili bilginiz varsa bana fikir verirseniz sevinirim.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şekli nasıl çıkaracağımı da bilmiyorum ama basit bir şey zaten. Düz beyaz pasta yapıp üzerine bununla papatyalar yapmayı düşünüyorum. Daha sonra üzerine de yine bebişimizin ismini yazıp bir yaş doğum günü için sürpriz yapmak istedim. Bakalım nasıl olacak. Dilerseniz pasta yapımında da yine video çekebilirim. Hem bunları nasıl kullanacağımı çekmiş olurum. Size de faydası olur belki. Hem de pastanın içeriğiyle ilgili de bilgi verebilirim. Kekini hazır almadım. Kendim yapmayı düşünüyorum. Kendim yapmak istiyorum. Çünkü eşimin doğum gününde yine ben evde kendim pasta yapmaya çalıştım. O zaman şey yaptım. Kekini hazır almıştım ama çok hoşuma gitmedi keki. Yani böyle döktüğüm sütü tam olarak emmedi. O lezzetini tam olarak vermedi yani. Kendim kek yapsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Öyle de yapacağım. Deneyeceğim en azından. Zaten bir gün öncesinden denerim mutlaka. Baktım olmadı. <laughs> Ya vazgeçerim. Ya da yeniden deneriz. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bu şekildeydi. Eğer isterseniz yine böyle videoların devamı gelir. Dediğim gibi açıyı nasıl ayarlamam gerektiğini siz belirtirseniz ben ona göre kendimi ayarlamaya çalışırım. Böyle bir video sizinle paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.